Hemen müsaadeni istiyorum. Necmettin Bey canlı yayınımıza geldi. Necmettin Bey hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
TV264 ekranlarında canlı yayındayız. Efendim güzel bir seçim ortamındayız. Geçtiğimiz gün yaşanan o kalabalık yok artık. Bugün 95 kişi oy kullanacak sadece. Sizler seçimi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle hoş geldiniz. Tabii 3 Ekim'de güzel bir seçim gerçekleştirdik. Seçimden sonra da gerçekleşen komiteler, meclis üyeleriyle birlikte meclis oluştu. Bugün de inşallah demokratik bir şekilde burada yönetim kurulu başkanımızı ve yönetim kurulu üyelerini ve organları belirliyoruz. Tabii Sakarya Ticaret Sanayi Odası Sakarya'nın en büyük sivil toplum örgütü. Böyle baktığınız zaman önemli bir kurum. Buranın idaresi, yönetimi önemli. İki başkan adayı da değerli başkanlar. Yani bilgi birikimleri yüksek. Birisinin tecrübesi çok yüksek. Öbür diğer başkanımız Talip Başkanımızın da yine bilgi birikimi var. İnşallah buradan Sakarya kazanacak, Sakaryalı iş insanları kazanacak diye düşünüyoruz. Çünkü hem Sakarya'nın gelişimi sadece iş insanları, iş dünyası için değil, Sakaryalı hemşehrilerimiz ve Sakarya'nın gelişimi için de çok önemli bir kurum burası. Buranın düzgün ellerde olması veya tecrübeli ve bilgi birikimi yüksek insanların buralarda görev alması çok önemli. İnşallah bir yönetim kurulu da Sakarya'ya hayırlı olacak diye düşünüyorum ben.
Necmettin Bey, biz sizi özellikle SATSO kürsüsünden yaptığınız konuşmalarla yakından tanıyoruz. Listeler şu an benim elimde ama listelerde adınızı göremedim. Eğer göremediysem de affınıza sığınıyorum. Var mı bir listede üyeliğiniz, adaylığınız?
Benim şu an gerçekleşen yönetim kurulu ve diğer üyelerde ismim yok.
Hı hı.
Yani ben inşallah gerçekleşirse bu seçim bekliyorum sonucu ama bir meclis başkanı adaylığı yapmak istiyorum.
Meclis Başkanı adaylığı.
Başkanı adaylığı yapmak istiyorum.
Bu ilk açıklama aslında burada da bu
Öyle bir. Evet. Yani tabii bu yani
Tamam.
direkt şu anda kuşak manşeti verdiniz yani.
yani bizim düşüncemiz, ben iki dönemdir meclis üyeliği yapıyorum. Geçtiğimiz dönem meclis başkan vekilliği yaptım.
Evet, biz de sizi zaten kürsüde, masada gördük.
Talip Başkanımızın meclis başkan vekilliğini gerçekleştirdik. Bu dönemde ben Sakarya Ticaret Sanayi Odası'na meclis başkanı olarak hizmet etmek istiyorum. Ben Sakaryalıyım. Sakarya'nın hangi STK'da nerede olursam Sakarya'ya hizmet etmek isterim. Bu dönemde böyle bir görev düşünüyorum. Tabii yarın seçim.
Yarın 2 ve 5 arasında yapılacak bildiğim kadarıyla.
Tabii şu da önemli, kesin değil böyle. Yönetim kurulunun seçiminden sonra pazartesi de olabilir, cumartesi de olabilir.
Ben bu sabah Akgün Altuğ'la konuştuğumda Necmettin Bey bana böyle bir ifadede bulunmuştu. Büyük ihtimal yarın Cuma'dan sonra saat 2 ile 5 arasında meclis başkanı seçeceğiz demişti. Tabii dediğiniz gibi resmi bir bilgi yok. Akgün Altuğ'un söylemi bu sadece.
Tabii bu yönetim kurulunun belirlenmesi lazım. Yönetim kurulu belirlendikten sonra biz de bakacağız mevcut meclis aritmetiğine, meclis durumuna bakarak meclis başkan adaylığı yapmak istiyoruz.
Peki bu iki gruptan şöyle soralım, biraz zor soru olsun biraz bu. İki kazanandan bağımsız bir fikir mi sizinkisi yoksa bir gruba bir isme daha yakın? Yani çünkü mesela başkanların meclis adayı isimleri de konuşulduğu için biraz <laughs> canlı yayında zor oluyor böyle sorular ama.
Estağfurullah. Raif Bey, tabii ben şimdi iki dönemdir mecliste görev alıyorum. Bu dönem üçüncü dönem. Geçtiğimiz dönem Talip Başkanımızın meclis başkan vekilliğini yaptım. Akgün Başkanımızla da iki dönemdir görev alıyoruz beraber. Birçok çalışmayı da Akgün Başkanımızla. Ben bilişim kökenli, bilişim sektöründen gelen bir, yani bilişimcilerin ve telekomünikasyon sektöründen gelen meslek mensuplarını temsil ediyorum. Bu üçüncü dönemim. Ondan dolayı benim için ben meclis içinde de birçok dostumuz ve diğer meslek mensuplarını temsil eden değerli meclis üyeleri var. Ben iki başkanımızla da istişare ettim. Bunlara ben böyle bir karar aldım, onlara beyan ettim. İki başkanımızın da bilgisi var. Ondan dolayı böyle evet, yani bu şekilde devam etmek istiyoruz.
Cevabı da almış olduk böylelikle.
İnşallah hayırlı olur hakkımızda da.
Hayırlısı olsun.
Hayırlı olsun, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Necmettin Bey.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Yeni.
Hayırlı iyi yayınlar.
İyi günler efendim.